Selamlar. Biz, gezegenin ve gezegendeki tüm canlıların yaşadığı sorunlara karşı harekete geçen çocuklar ve gençleriz. Ve çok çeşitliyiz. Aramızda kulüp çalışmalarına katılanlar, grev ya da eylemler düzenleyenler ya da imza kampanyaları yapanlar var. Bu çalışmaları yaparken rahat ve güvende olmak hakkımız. Ama bu her zaman mümkün olmuyor. Şimdi sizinle zorlandığımız bu anlara dair bazı örnekleri paylaşacağız.
Mesela biri, sen çocuksun, kampanyayla, aktivistlikle ne işin var? Git dersini çalış diyor. Oysa bizim katılım, örgütlenme ve söz söyleme hakkımız var.
Ya da onay almadan video ve fotoğraflarımızı çekiyor, bizi tedirgin eden ve baskı oluşturan taleplere boğuyorlar. Oysa bizim özel yaşama saygı ve her türlü kötü muameleden korunma hakkımız var.
Bir de bize zarar veren davranışlarla karşılaştığımızda bazen ne yapacağımızı bilemiyor ve çaresiz hissedebiliyoruz. Oysa bizim kendimizi rahatça ifade edebileceğimiz ve destek isteyebileceğimiz kişilere ve kurumlara kolaylıkla erişmeye hakkımız var.
Hadi sen de gel. Daha katılımcı ve güvenli bir aktivizm için haklarımızı hatırlatmaya ve savunmaya birlikte devam edelim.